Merhaba, ben Şafak Özsoy. Bugün sizlere su ayak izini anlatacağım. Su ayak izi önemli bir e, sürdürülebilirlik parametresi. Nereden çıktı? E, bugün iş süreçlerinin, e, iş süreçlerinizde e, su tasarrufunun sağlanması için bir araç olarak e, tarifleyebiliriz. Bir ürünün su ayak izinden bahsederken aynı zamanda üretimin su ayak izinden, e, sürecin su ayak izi ve beraberinde bir kurumun su ayak izinden de bahsetmek mümkün. Su ayak izi sadece sizin kendi ürünlerinizin, üretiminizin değil, aynı zamanda bütün tedarikçi zincirinizin de önemli bir parametresi. E, su ayak izinin yanı sıra e, bilmemiz gereken bir başka kavram da sanal su içeriği. E, tedarik ettiğiniz ürünlerin son kullanıcıya ulaştığına kadarki e, zincirdeki su ayak izinden aslında bahsediyor olacağız sanal su içeriğinde. Dolayısıyla bugün işletmeler e, varoluş mücadeleleri içerisinde bir yanda iklim değişikliğine bağlı e, kuraklık e, ya da aşırı yağmur gibi değişen iklim parametreleriyle mücadele ederken diğer yandan da e, yaşamımızın vazgeçilmez parametresi olan suya olan taleplerini yönetmek durumundadırlar. iki bin elliye doğru gidişte bazı önemli şehirlerin dünyada su kıtlığıyla boğuşacakları gerçeğini de göz önüne aldığımızda alışkanlıklarımızı değiştirmek durumunda olacağımızı görüyoruz. Mesela çay mı kahve mi diye sorarsam kahveyi tercih edenler için yanıtım çay olacak. Çünkü e, suya olan ihtiyacı çayın kahveye kıyasla daha az. Demek ki alışkanlıkların zaman içerisinde değişeceğini öngörüyoruz. Su kıtlığı önemli bir parametre. Bugün artık işletmelerde yeraltı suyundan çekilen suyun e, kullanıp deşarjı alışkanlığını bırakmamız gerekiyor. Yine su ayak izi network'ünün e, ifadesine göre mavi, yeşil ve gri olmak üzere suyu sınıflıyoruz. Aslında bunun gerekçesi de, sınıflamanın gerekçesi de atık suyu e, mümkün olduğu kadar fazla kullanmak ve yeşil su dediğimiz yağmur suyunu da toplayarak süreçlerde kullanabilmenin yoluna geçmektir. Biz Tulip olarak ürün, üretim ya da firmanın su ayak izini hesaplayıp etki değerlendirmesini esas alarak envanter çıkartmasına destek oluyoruz. Farkındalık eğitimleri veriyoruz ve dolayısıyla bir sürdürülebilirlik parametresi olan suyun nasıl yönetileceğini, nasıl en az kullanılabileceğinin çözüm yollarını oluşturmaya çalışıyoruz. Eğitimlerimiz ve danışmanlığımız için w w w nokta tulip consultants nokta com adresinden bizi takip edebilirsiniz. Sevgiyle, esenlikle kalın.